Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süper Toto 30. haftanın tahminlerini yapacağız. Her videomda olduğu gibi iki klon dolduracağım. Videodan önce analizlerimi yaptım. Dün topluluk kısmında da zaten belirttim. Belki bazı arkadaşlar görmüştür. Maçları takip ettiğime dair görsel de paylaştım. O sıra Alanyaspor maçını izliyordum. Çok da mükemmel bir maç oldu, çekişmeli. Maçları takip ettim. Takımların form durumuna baktım. Son maçlarını değerlendirdim. Özetlere falan baktım. O şekilde analizlerimi yaptım. İnşallah yanılmayız tahminlerde. Çok yorum yapmayacağım videoda. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Sadece birkaç takımla ilgili yorum yapabilirim. Hemen başlayalım. Adana Demirspor maçıyla. İki klonlara tahminim Adana'dan yana Malatyaspor'u yeneceğini düşünüyorum. Malatyaspor bu hafta iki gol buldu ama yine kötü gidişatı devam ediyor. Adana Demirspor'un da rahat geçeceğini düşünüyorum Malatya'yı. Geçiyorum diğer maça. Bunlara tahminim beraber ilk klonda beraberlik. Kasımpaşa ikinci klonlu tercihim. Göztepe beraberlik. Göztepe de kazanabilir, Kasımpaşa da kazanabilir ama ben Kasımpaşa'yı birazcık daha favori görüyorum. Yine de topa bakarak daha çok beğeniyorum. İnşallah yanılmam. Geçiyorum Çaykur Rizespor Giresunspor maçına. İlk klonda tahminim Rize beraberlik. İkinci klonu tercihim beraberlikten yana. Giresunspor'un kazanabileceğini düşünmüyorum. Çaykur Rizespor Galatasaray karşısında güzel futbol sergiledi. Zaten evinde genelde Hamza Hamzaoğlu'yla da güzel futbol sergiliyordu. O oyununa devam eder. Hatta Bülent Korkmaz da üstüne koyarak da oynayabilir. Giresunspor'u ben yeneceğini düşünüyorum. Tabi berabere de bitebilir ama Giresunspor'un kazanma şansını düşük görüyorum. Maçın net favorisi Rizespor görüyorum. Zaten Rize artık galibiyet alması lazım küme hattından kurtulması için. O yüzden Çaykur Rizespor'u bir iki adım önde görüyorum. İnşallah yanılmam. Geçiyorum Konya Galatasaray maçına. Burada da tahminim beraberlik Galatasaray, ikinci klonu tercihim beraberlikten yana. Konyaspor bu hafta kötü dağıldı. İlk golü buldu Alanyaspor karşısında ama ondan sonra çok dağıldı. Alanyaspor'da bulduğu pozisyonları değerlendirdi ve farklı bir skorla kazandı. Konyaspor'da bu kötü gidişat devam edecek gibi görünüyor sanki. Galatasaray'da iki haftadır çıkışına devam edecek bence. Zorlanarak Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Kazanamasa da zaten Galatasaray küme hattından da birazcık yükseldiği için moral de bulmuştur. Konyaspor'a tam tersi moral düşüklüğü var, Trabzonspor'la arasındaki fark açıldığı için. İki takım da saldıracaktır ama ben bu maçı birazcık ağır beraberlik görüyorum. Kazanırsa da Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Bir adım önde görüyorum kazanma açısından ama ağır beraberlik gibi geliyor. İnşallah yanılmayız. Geçiyorum Fatih Karagümrük Altay maçına. Bu maçla ilgili tahminim Karagümrük 2 klonda da. Fatih Karagümrük'ün kazanacağını düşünüyorum. Bu hafta zaten sürpriz yaptılar. Başakşehir'i yendiler. Altay karşısında da kazanacağını düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Geçiyorum diğer maça. Antalyaspor Sivasspor maçına. Burada da tahminim ilk klonda Antalya'dan, ikinci klonu tercihim Sivas'tan yana. İki takım da kazanabilir. Beraberliği ben düşük görüyorum.
Antalya'da kazanabilir vallahi, Sivas'ta kazanabilir. İki takım da zorlanır ama birisi en sonunda galibiyet golünü bulup kazanır bence. İnşallah yanılmam. Geçiyorum Fenerbahçe Trabzonspor maçına. İlk kolonu tercihim beraberlik, ikinci kolonda da tercihim beraberlikten yana. Taraf oynamıyorum çünkü bu maçın şu maç da var. Beşiktaş Başakşehir, onu da yapayım. Bu iki maçın da ben beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. İki kolonda hatta beraberlik oynadım. Analizlerime de güveniyorum. İnşallah yanılmam. Geçiyorum Gaziantep Hatayspor maçına. İlk kolonu tercihim beraberlik. İkinci kolonu tercihim beraberlik Hatay'dan yana. Bu maçı da ağır beraberlik görüyorum. O yüzden ilk kolonu tercihim beraberlikten yana oynadım. Kazanırsa da Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum. Gaziantep'in ben kazanabileceğini sanmıyorum. İki takım da çok formda değil bu aralar. Tabii ki de Gaziantep evinde olduğu için birazcık daha çok tercih edilmiş ben. O yüzden tercih edildiğini düşünüyorum. Yoksa Hatayspor da bence iyi. Ama ben Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum kazanırsa da. Ağır beraberlik görüyorum dediğim gibi. Kazanırsa birisi Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum. O yüzden de Hatay'a verdim. İnşallah yanılmam. Geçelim diğer maça. Kayserispor Alanyaspor maçına. Burada da tahminim beraberlik. Alanya ikinci kolonu tercihim beraberlikten yana. Kayserispor her ne kadar fena top oynamasa da ben Alanya'yı daha çok favori görüyorum. Özellikle bu hafta Konyaspor karşısında gösterdiği performansı da çok beğendim. Ben kazanırsa Alanya'nın kazanacağını düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Tahminim bu şekilde. Geçelim Bayern Leverkusen maçına. Burada da tercihim direkt Bayern'den yana. Bayern'in kendi evinde Leverkusen'i rahat yeneceğini düşünüyorum. Sürprize açık bir maç olduğunu düşünmüyorum. 1-0 da olsa Bayern Münih'in kazanacağını düşünüyorum. Onun için tahminim Bayern'den yana. Geçiyorum diğer maça, Liverpool maçına. Bunda da aynı şekilde tercihim Liverpool'dan yana. 1-0 olur. Yine Liverpool kazanır. Diğer maça geçelim. Manchester City United maçına. Bunda tercihim City beraberlik. İkinci kolonu tercihim beraberlik. Belki berabere de kalabilirler. United derbisi. Yani Manchester derbisi demek daha doğru. Beraberlik de çıkabilir. Ama City'yi ben favori görüyorum. İnşallah yanılmam. Geçelim Napoli Milan maçına. Bunlara tercihim beraberlik Milan. İkinci kolonu tercihim beraberlikten yana. Napoli'nin kazanabileceğini düşünmüyorum. Kazanırsa zorlanarak Milan'ın kazanacağını düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Geçiyorum Nice Paris maçına. Bunda da tercihim iki kolondara Paris'ten yana. Deplasmanda olduğu için belki birazcık zorlanabilir ama Paris'in bu hafta kazanacağını düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Evet arkadaşlar, tahminlerim bu şekilde. Analizlerimi yaparak tahminlerimi yaptım. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.